Herkese selamlar. Bugün yeni almış olduğumuz Lenovo C üç yüz kırk model laptopun kutu açılışı ve ilk deneyimlerimizi paylaşacağız. Dış kutusunu açtım çok merak ettiğim için ama şimdi iç kutuyu açıyoruz. Evet. Kutusu bu şekilde. Büyük kartondan çıkan. Hemen yan yüzünde özellikleri yazıyor. Hemen bakalım. A M D Ryzen beş, iki yüz elli altı gigabayt S S D, sekiz gigabayt RAM ve Radeon Vega sekiz ekran kartımız var. Hemen kutu açılışına devam edelim. Bizi bu şekilde ilk olarak evet güzel bir kalem karşıladı gördüğünüz gibi. Hemen kalemimizi yan tarafa alalım. Kutusunun içerisinden bu şekilde geliyor. Bir adaptör. Tabii ki priz kısmı. Şimdi açmaya devam ediyoruz. Evet, kutusundan çıkarttık. Şu parçalardan ayırdık. Bu şekilde güzel bir poşetin içerisindeydi. Poşetini de çıkarttık. Gördüğünüz gibi çok şık gözüküyor. Ve kapağını ilk kez kaldırıyorum. Evet, kapağını açtığımızda bizi çok güzel bir klavye koruyucu karşıladı. Ryzen beş ve Graphics yazıyor. Burada kamera için çok güzel bir çözüm düşünmüşler. Burada bir parmak izi okuyucumuz var ve Dolby Audio. Hemen arkasını çevirelim. Bakalım arka tarafında neler var. Genel olarak tutuş hissiyatları çok güzel. Burası komple havalandırma için ayrılmış. Buralarında iki yanda stereo şekilde hoparlörleri mevcut. Orijinal Windows. Tabii ki hepinizin merak ettiği bu dönebilme efektine gelirsek. Evet. İki elimle döndürmem gerekti. O yüzden videoyu durdurdum. Şimdi yeniden başlatıyorum. Gördüğünüz gibi akıllıca tasarlanmış menteşeleri sayesinde çok kolay bir şekilde tam olarak tersine döndü. Ekran dokunmatik. Yalnız burada bir ekran koruyucuya yer vermemişler. İçinden çıksaydı belki onu kaldırmayacaktık. Cep telefonlarındaki gibi bir ekran koruyucu bulmamız gerekiyor. on dört inçlik. Havalandırma buradan devam ediyor. Gördüğünüz gibi. MacBook'ların aksine çok güzel bir şekilde havalandırması düşünülmüş. İçerisinde hiç şarj yok. Hemen şarja takıp ilk açılışını yapacağız. Evet, şarja taktık. Kalemimizi de yan tarafa alalım. Şimdi burada çok kibar bir şarj girişi, H D M I, diğer bağlantı portlarımız mevcut.
Bu tarafta normal U S B girişi var. Bu tarafta Thunderbolt'tu. Gördüğünüz gibi açma kapama tuşu burada. Basıyoruz. Evet, bilgisayarımız ilk kez açılıyor şu anda. Genel olarak gerçekten çok kaliteli ve şık olduğunu söyleyebilirim. Çok ince ve ekran netliği de çok güzel gözüküyor. Şu an açılmasını bekliyorum. Evet, kuruluma devam ediyorum. Gördüğünüz gibi dokunmatik. Evet diyorum. En güzel özelliklerinden biri bu laptopun. İkisi bir arada şekilde hem tablet olarak hem de laptop şeklinde aslında rahatça kullanılabiliyor. Fanları çok güçlü, şu an çalıştıklarını duyabiliyorum ve bu arada adaptörü de altmış beş watt hızlı şarja uygun bir şekilde. Yanlış okumadıysam bir saat içerisinde yüzde seksen kadar dolduruyor olması gerekiyor pilini.
A few moments later.
Evet, laptopu kurma aşamalarına geçtik. Bizi hemen güzel bir ekran karşıladı. Aşırı derecede net. Microsoft Edge var tabii ki. Onun yerine güzel bir Google Chrome indirmek için uğraşıyorum. Bu şekilde ve dokunmatik hassasiyeti gerçekten güzel. Evet, Google Chrome'u açmadı. Bu şekilde gayet de net. Gördüğünüz gibi iki yüz elli altı gigabaytlık S S D'nin yaklaşık olarak iki yüz üçünü bana kullanmam için verdi. Bu şekilde aşırı derecede güzel, hoşuma giden bir tasarım. Ekranda beraber indirelim isterseniz. Terse kadar da dönüyor tabii ki. Bu şekilde şu an kurma aşamalarına devam ediyorum. Tamamen normal bir bilgisayar. Ee, taşınabilirliği gerçekten yüksek. Size kesinlikle bu konuda öneririm. Şimdi A M D'nin ayarlarını açtım. İçerisinde bir aylık Windows Office programlarını deneme hakkı veriyor bize. Bu şekilde her türlü ayarı da aynı şekilde normal bir bilgisayar. Burası A M D ekran kartının ayarları. Hemen oyun diyelim.
Sistemimizi görelim. Bu şekilde bir sistemimiz var. Belki fan sesini şu an duyabiliyorsunuzdur. Çok güzel çalışan fanları var. Görüşmek üzere.